Asıl olay burada Adana'daki günlük kiralık evler. Acaba nasıl pistir amına koyayım.
He,
Çok merak ediyorum. Kusmacalı bir video olabilir. Bu adam storiesinde her iki günde bir arabada direksiyon artı Rolex videosu atmıyorsa ben bilmiyorum. Ben Allah bilmiyorum Özcan'ım.
bence atmıyordur.
Bence de atmıyordur. Çok umurun...
Üstündeki sivetten belli bu arada.
Yani abi çok umurunda değil bence böyle şeyler abinin.
Evet.
PlayStation 4 takılıyor işte amına koyayım.
Arkadaşlar her zaman olduğu gibi çok ilginç bir videoyla karşınızdayım. Bugün Adana'daki günlük kiralık ev ilanlarını hem inceleyeceğiz hem de gidip yerinde göreceğiz. Yine macera dolu bir video bizi bekliyor. Öyleyse gelin videomuza başlayalım.
Mustafa,
Ha.
hiç günlük kiralık ev kullandın mı?
Kullanmış olabilirim.
Tamam.
Niye koparttı oğlum?
Olabilir aga, yani herkes kullanmıştır illa ki.
Abi bir şey söyleyeceğim. Günlük kiralık evde herhangi bir şekilde kullanan var mı?
Nasıl yani?
Hayır, soruyorum chat'e.
Ben kullandım.
Chat'e soruyorum.
Ha.
Artı birlesin abi kullananlar.
Baba partileyeceksinizdir, ev yoktur böyle uygun falan.
Ha o tarz, evet.
Aynen. İlla yanlış düşünmeyin yani.
Bu ne? Okulu bırakırız, gel gel. Gel gel. Gel lan gel, bir şey olmaz oğlum, okulu bırakırız, gel gel. Gel gel, okulu bırakırız, boş ver, okuyan adam mı oluyor, gel. Amına koyayım, 2 sene önceki yayınımdan bir kesit kanka. Belliymiş harbi okumayacağım. <laughs>
Ay, ay burası çok kötü kokuyor. Artık bu yatakta ne denediler, ne yaptılar da bu ayna bu hale geldi. Ay, ay. Bildiğiniz gibi daha önce İstanbul'daki günlük kiralık ev ilanlarını incelemiştik ve sizler o videoyu çok sevmiştiniz. Bu video serimizin ikincisinin gelmesini çok
Biz kullandık.
Ne?
Ha?
Biz kullandık. Sesim çok patlıyor şu an Kadir, kusura bakma.
Ha yok, kıstım.
Neyi kullandın ya?
Günlük ev kullan.
Biz günlük hep kullandık.
Kullanmışsınızdır abi, illa ki bir şey oluyor ya. Arkadaşının ne bileyim doğum günü partisi olacak, kimsenin evi müsait değil falan, o zaman daha ne bileyim işte üniversite birsindir falan, anladın mı?
Aynen.
Zaten o zamanlar günlük kiralık evler 100-150 lira bir şeydi amına koyayım.
Aynen. Biz daha 2 hafta önce kullandık.
Hala öyle ya.
Şeyda, Farne, ben, Didem.
Ya bak işte mesela. Kalacak yer yokken şey yapıyorsun yani.
Aynen.
istediniz. Ben de bu videonun ikincisinin Adana'da çekilmesinin oldukça eğlenceli olacağını düşündüm ve ev ilanlarına bakmaya başladım.
Ay.
İlk fotoğrafta gördüğünüz gibi rengarenk, cıvıl cıvıl bir oda bizi karşılıyor.
Dün Adana'daydım lan.
Kıpkırmızı perdeleri var. Çok iyi bir salon olduğunu söyleyemem fakat en azından içerisinde yaşayabilirsiniz bu salonun. Diğer fotoğrafa geçtiğimizde yine oldukça tutarlı. Bu arada başlıkta şöyle yazıyor. Sıfır eşyalı suite gerçek fotoğraf. Yine gerçek fotoğrafların kullanıldığının altı çizilmiş. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. 2+1 bir ev burası. Üçüncü fotoğrafımız da gayet güzel. İlk fotoğraflarla aralarında bir anda bambaşka bir dünyaya geçiş yapıyorsunuz. Şimdi az önce benim böyle bakın bir de burayı arabalar.
Abi evlere gidelim ya.
Ben sahibinden ilan için aramıştım günlük kiralık ev ilanı için.
Evet, merhaba efendim.
Günlük 45 liralık bir ilan var. Böyle rengarenk salonu olan.
Efendim 2+1 o dolu şu anda. 6 aylık verdik bunu. Şu anda biraz sıfırlarım ve 1+1'lerim var. Ne zaman için bu arada?
Yarın için kiralamak istiyorum.
Çıkış ne zaman olacak?
Akşamında çıkış olacak.
Tamam, ben fotoğrafları bir göndereyim.
Peki fiyat konusunda bilgi alabilir miyim sizden?
Bana fotoğrafların altında yazıyor efendim. Siz bana foto yazın, ben hemen gönderiyorum.
Tamam, hemen yazıyorum. Foto yazıyorum ev sahibine, öyle dedi. <laughs> Foto yazın hemen göndereyim dedi. Bir de pahalı ha. Hafta içi 250 TL, hafta sonu 300 lira. Ben bu açıkçası eve 250 lira vereceğime giderim bir otelde kalırım ya. Aslında bu eve gitmeden önce fotoğraflarında kalp, mum ve gül yapraklarını bol bol kullanmış başka bir eve gitmek için rezervasyon yaptırmıştım. Ama Adana'ya indiğimde rezervasyonumun aslında yapılmadığını anladım. 4 farklı kişiyle defalarca konuşmamıza rağmen bu eve gitmeyi bir türlü başaramadık. Ben de bu yüzden şimdi gideceğimiz evimizin saatini daha erkene almak için ev sahibini aradım. Dün akşam bugün için bir ev rezervasyonu yapmıştım.
Kaçta giriş olacaktı sizin?
Birazcık daha geç gelecektik aslında. Dün 4 demiştim ama biraz erken geldik buraya. 2 gibi gelsek uygun olur mu ev?
Saat 4'te senin girişin.
Evet ya biraz erkene...
Çünkü önümde bir müşterim olduğu için normalde zaten <laughs> 3.30'da çıkacak kendisi. İşte bir yarım saat temizliği var.
Ha. Temizliğin süresinden kısmayalım, tamamdır.
<laughs> Yok, sıkıntı yok o yönden ablacığım.
O zaman tamam, o zaman saat 4 diyoruz. Görüşmek üzere, iyi günler.
Görüşürüz efendim. İyi günler.
Temizlik vesaire yapılacak, çamaşırlar değişecek, hava. Şimdi ikinci evimize neredeyse geldik arkadaşlar. Bize atılan konumun çok yakınındayız. Birazdan ev sahibiyle buluşacağız. Bakalım neler karşılayacak bizi. Evimiz nasıl çok merak ediyorum.
O yönden offside yok. Ben sana diyeceğim, asıl o yönden full offside'dır muhtemelen.
Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden gidelim.
Müşterisinin öncesinde olması yani olan bir şey ama. Günlük kiralık ev çünkü yani.
Teşekkürler. Adana'daki ilk günlük kiralık evimize geldik arkadaşlar.
Maskeyi kattım kanka ben.
Evi size gezdirmeye başlayacağım fakat evi gezdirmeye başlamadan önce ellerime eldivenlerimi giymek istiyorum. İlk videoda yorumlara yazmıştınız Meryem o ellerle neden her yere dokundun diye. Bu defa hazırlıklı geldim.
Gelin isterseniz bir mutfak alanını inceleyerek başlayalım. Mutfak alanı dedim ama çok küçük. <laughs> Yalnızca bir lavaboluk bir alan var burada. Oo, yalnız bir şey değil mi? Şurada bir şeyler dökülmüş. Türk kahvesini sanırım yapmaya çalışmış, becerememiş. Sonra gidip ters kapatmış arkadaşlar. Burada neler var? Aha. Evet, cinayet işlemek isterseniz diye burada kocaman bir ekmek bıçağı var arkadaşlar. Aa, bir tane daha çıktı. Burada yine bir bıçak var. Bu odada neden bu kadar çok bıçak var arkadaşlar? Buradan bir tane de pembe bıçak çıktı.
Çatalları gömmüşler amına koyayım, kaşıkları.
Bu bıçağı kim kullanıyor? Ne yapılıyor burada? Burası boş, burası boş, burası kırılmış.
Bıçaklar kalmış.
Şurada minik bir buzdolabı var. Acaba içerisinde bir şey var mı? Ay, her şey çok gıcır diyor. Aa, boş değil, iki tane su koymuşlar. Güzel. Kullanılmış bir kağıt havlu var. Az kalmış. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Burası daha yeni silinmiş. Bak yerler ıslak hatta. Görüyor musun? Ve çamaşır suyuyla silindiği de belli. Burnuma buram buram çamaşır suyu kokusu geliyor. Şu dolabın da ben içine bakmak istiyorum. Bu dolap büyük ihtimalle bir spotçudan alınmış ve öncesinde minik bir çocuğun dolabıydı bence. Çünkü burada bir sticker görüyorum. Bir tarafı da kırılmış. Dolap boş. Yalnız şu anda gözüme çarpan bir detay var. Tavan. Tavana bakar mısınız? Bu tavanı hatırlıyorsunuzdur. Bize vaat edilen mavi ledler, RGB'ler var mı? Ay işte aradığım şey, işte bu bir günlük kiralık evden bunu bekliyorum ben. Daha yanıyor mu? Ah, ortası da yandı. Şimdi yatak odasına gidiyoruz. Önce bir ışığımızı yakalım.
Eve gel amına koyayım. Pavyon oldu bir anda.
Ortamı hazırlıyorlar oğlum işte.
Arkadaşlar detaylara bakın. Burası aşk yuvası ya. Gerçekten aşıkların bir yuvası. Şu tavan tasarımını görmek için bile buraya gelebilirsiniz. Bu tavan tasarımı benden 10 puan aldı. Yine yatakların üzerinde başıboş koyulmuş havlular var. Temiz mi? Hemen bir testimizi yapalım. Eldiven olduğu için dokusundan çok fazla anlayamıyorum. O yüzden koklama testi yapacağım. Güven vermedi. En korktuğum kısım yatak odasında bu. Çarşaflara bakacağız. Ne kadar temiz. Aa. Ay bu ne be? Ah, İşemiş gibi.
Iy.
Bu ne ya? Çok kötü. Arkası da yine aynı şekilde. Ay çok kötü. Bir de bir şey değil mi? Simler falan da var ya. <laughs> Üstünde parlıyor.
Iy, kusacağım amına koyayım.
Siz göremiyor olabilirsiniz şu anda ama. Bakalım arkadaşlar yatağın altı nasıl? Ya gene gene gene. Şuraya bakın. Şuradaki kılları görebiliyor musunuz?
Iy.
Şurada. Bunun ne olduğunu inanın bilmiyorum.
Iy. Kusacağım amına koyayım.
Burada yine enteresan lekeler bizi karşıladı. Ne diyebilirim ki arkadaşlar? Gerçekten bu yatakları gördüğüm zaman midem bulanıyor. Büyük ihtimalle burada temizlikten kasıt yalnızca işte diğer müşteri gittikten sonra böyle bir çamaşır suyuyla yerleri silmek.
Çok kötü hissediyorum.
Ama daha gezeceğimiz bir bölüm daha var. O da banyo. Gelin banyoya gidelim. Şimdi banyoya ilk girdiğimde arkadaşlar açıkçası ilk intiba olarak gerçekten çok pis gibi gelmedi ama tavan çok alçak.
Betüşkom Prime'la 8. ay. Sen kalp ben. Hoş geldin.
Aa, yukarı gidiyor bir de. Tamam. Vallahi burada bir şey de saklamış olabilirler ama ben Açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Bu arada tuvalette şöyle bir uyarı var. Lütfen klozete tuvalet kağıdı dahil hiçbir şey atmayınız. Artık neler attılarsa burada kalanlar daha önce adamlar böyle bir uyarı asma ihtiyacı hissetmişler. Şurada siyah bir leke var tuvaletin kapağında ve <gasps> aa, çiş lekeleri var. Aa! Burada görüyorsunuz sidik lekeleri var arkadaşlar.
Abi çok kötü.
Ya umumi tuvalet mi burası? Ben burada kalmak için para ödüyorum. Odamın niye klozetinde başkasının sidiği var? Gerçekten klozetin üstündeki o damlaları görene kadar burasının temiz olduğunu düşünmüştüm ama onlar bütün her şeyi bitirdi. Arkadaşlar, kameramanım ellerini yıkamaya kalktı ve lavabo elinde kaldı.
Baksana, burası kırıkmış zaten, baksana.
Bizden önceki kırmış. Onu öyle oraya koy. İnanamıyorum. <laughs> Çok saçma.
Çok kötü kanka.
Elinizi yıkarken de bu müessesede birazcık dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lavabo elimizde kaldı. <laughs> Her tarafı sıçradı, çok saçma. Odalar temiz mi diye sorup temiz cevabını almamıza rağmen ne yazık ki beklediğimiz temizliği burada da bulamadık. İlginç bir ev ilanıyla da devam ediyoruz. Bu ilanımız diğer bakmış olduğumuz ilanlardan çok farklı arkadaşlar. Çok sade ve net. Fotoğrafları size birazcık göstereyim. Bana hani çok basic bir ev gibi geldi. Gördüğünüz gibi çok sade bir salon, normal bir yatak odası, bir tane çocuk odası gibi bir oda dizayn etmişler. Daha sonra da işte salonun farklı bir açıdan görüntüsü ve banyonun fotoğrafı var. 60 metrekare 1+1 demişler. Yani bana bu ilanda yazan her şey o kadar gerçek geldi ki o yüzden gitmek istedim. Gerçekten bu olabilir mi? Günlük kiralık ev ilanlarında da fotoğrafın tamamıyla gerçek olduğu, açıklamaların tamamıyla %100 gerçek olduğu bir evle karşılaşabilir miyiz? Bunu merak ederim. Fotoğraftaki kişi kesin geliyoruz, rezervasyonu yapalım.
Yaparız. Tamam.
Fiyat 110 lira değil mi? İlandakiyle aynı.
Onu söyleyeyim. İlanda yazan 110 lira uzun süreli kalanlar için günlük daire fiyatımız 150 lira hafta içi.
Ha.
Cuma, cumartesi, pazar 180 lira.
Tamamdır. O zaman rezervasyonu yapalım.
Yarın bir bakayım hangi daire müsaitse ona göre şey yaparız, rezervasyon yaparız. Tamam.
Tamamdır. Bekliyorum.
İyi akşamlar.
İyi günler. Beni arkadaşlar hayal kırıklığına uğrattı. Zannetmiştim ki direkt olarak bu evi tutabileceğim. Fakat maalesef başka dairelerimiz de var elimizde. Başka 1+1'ler de var. Şimdi arkadaşlar ev sahibini arayacağım ve gelmek üzere olduğumuzu söyleyeceğim. Bana konum atmasını isteyeceğim. Dünden sonra hiç konuşmadık çünkü bu beyefendiyle. Arıyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Dün ben rezervasyon yaptırmıştım bugün için.
Evet, evet.
Biz gelmek üzereyiz de konum atabilir misiniz bana acaba evin konumunu?
Tabii ki, tabii ki açtım ben.
İyi günler.
İyi günler, sağ olun.
Sorunsuz, tamamdır. Konumun gelmesini bekliyoruz ve evimize gidiyoruz. Bakalım neler karşılayacak bizi.
Temiz değil mi o zaman? Temiz temiz.
Evimize girdik ve şu anda büyük kameramıza geçtik. Birazcık burası karanlık olduğu için ilk olarak ışıkları yakmak istiyorum. Bu arada tavana baktığımda sanırım yine bizi böyle janjanlı, ışıklı, RGB'li bir şeyler karşılayacak. Mavi bir ledimiz var mı? Mavi ledler bozulmuş, bir yanıyor, bir sönüyor. Gerçi bu da değişik bir ambiyans katıyor. Böyle bir disco havası katıyor. İlk olarak eldivenlerimi giyeceğim hemen. Çünkü burası bana hiç temiz enerjisi vermedi. Duvarlar, kapılar yani çok pis gözüküyor.
Abi çok kötü evler ya. Gerçekten midem bulandı amına koyayım.
Hatta bir dakika göstereceğim, bekleyin. Şu dış kapının üzerindeki pisliği görebiliyor musunuz? Daha şuradan böyle parmak izleri, pislikler sizi karşılıyor. Aynı zamanda şurada tuvaletin kapısı var. Gene burada minik bir sinir harbi yaşanmış. Birisi öfkelenmiş ve öfkeyle kalkıp zararla oturmuş büyük ihtimalle. Buraya yumruğu çakmış. Şu duvarları incelediğimde de yine manyağın birinin falçatayla duvar kağıtlarını burada deldiğini görüyorum. Aynısı şurada da var. Şöyle tak tak tak. Hani burada bizden önce kimler kalmış, nasıl bir müşteri profili var buradan da az çok anlıyoruz. Burada yine bir L koltuk bizleri karşılıyor. O kadar üzerinde büyük ihtimalle toz var ki yani artık rengi solmuş koltuğun ve şurada da göt kesen bir demir var.
<laughs> Göt kesen demir.
<laughs> Eğer hızlı bir şekilde oturursanız buraya çekyatın demiri poponuza girebilir arkadaşlar. Burada minik bir mutfak bölmesi var. Oo, bu ne? Bir bakalım dolaplara diyecektim de bu ne ki acaba?
Iy.
Bu hangi baharat? Ay, gülen bir surat. Minik bir tatlılık görüyorsunuz misafirlere bu. Ne bu? Tuz. Burada yanmış bir tencere var. Burada niye tencere var ki? Burada ocak yok ya. Bu arada burada hayatımda ilk defa gördüğüm marka bir televizyon var. Adı ne? Özgü bir marka mı? Yerel. Yerli milli olabilir. Şimdi yani yatak odasına girer girmez arkadaşlar şöyle bir duvarla karşılaştım. Bu ne yani? Buraya, bu duvara ne attınız? Ne attırdınız mı demeliyim.
O ne harbi amına koyayım.
Belki de kahvedir, belki de çaydır. Elindeki bardağa dökmüştür, duvara fırlatmıştır. Hemen akabinde perdeleri de size göstermek istiyorum. Bakar mısınız?
Çok kötü be amına koyayım ya.
Simsiyah olmuş. Bu perde büyük ihtimalle buraya ilk takıldığında arkadaşlar beyazdı. Şurada bir dolap var. Hadi bakalım, beni şaşırttı. Ay, iki tane havlu çıktı. Temiz mi sizce? Arkadaşlar inanmayacaksınız ama bu gerçekten temiz. Yeni yıkanmış. Evet, yeni yıkanmış. Temizler. Yumuşatıcı kokuyor. Temizlik maddesi kokuyor. Oha. Dolabın kapağı kırık arkadaşlar. Kapatırken saçma sapan bir şey oluyor. <laughs> Çok fazla dokunmayalım. Nereye gitsek bir şeyler elimizde kalıyor. Zaten kırık demişken bu arada odadaki tek kırık olan şey o değil. Buradaki aynayı da parçalamışlar.
Ananı sikeyim.
Seks aynası. Direkt yatağın kenarında.
Evet, izlemelik.
What the
Bu aynanın bu arada parçalanması öyle çok kolay kolay olacağını düşünmüyorum. Artık bu yatakta ne denediler, ne yaptılar da bu ayna bu hale geldi? İnanın hiç bilmiyorum. Zaten aynanın üzerinde parmak izleri var. Her yerinde var yani. Bir de çok enteresan mesela şurada onu ne kadar görüyorsunuz? Oraya birisi alnını dayamış yani eminim. Birisi şöyle alnını dayamış.
Ananı sikeyim.
Şurada zaten parmak izleri, vücut sıvıları. Zaten bu yatağın da başı kırık. Yerde öyle kendi halinde duruyor. Şuna bakın. Bu yatağın içerisine bakacağız. Nevresimlere bakacağız. Ama burada nevresimlerin kendi de zaten temiz değil. Ay arkadaşlar bu ne ya? Ay şuna bakın. Şu yatak örtüsünün üzerindeki lekeye bakar mısınız?
İğrenç.
Nedir bu?
Güvercine benziyor. Bak gözleri var, gagası var, kafası var. Görebiliyor musunuz chat? Görebiliyor musunuz? Bak gözleri, gagası, kafası. Oğlum ya. Şizofrensin sen be. Amına koydum, burada iki tatlılık yapıyoruz. Niye şizofren oldum?
Bu? Gerçekten buraya birisi dışkısını bırakmış gibi gözüküyor.
Escobar'da bu ev vardı mı?
Hadi bakalım. Bizi şaşırt be kanka. Arkadaşlar inanmıyorum. Vallahi yatağı şu ana kadar gitmiş olduğumuz evler içerisinde en temiz yatak. Ben çok korkmuştum. Kim bilir neler bizi karşılayacak demiştim. Ama yalnızca şunlar neymiş? Sigara söndürmüşler gene. Bir de şurada bir sarı leke görüyorum. Vallahi yatak beni şaşırttı. Bu evin geneline göre yatak temizdi bence. Geldik hiç girmek istemediğim banyoya. Bakalım burada neler karşılayacak beni.
Curse Dota Prime'la abone olmuş. Hoş geldin kardeşim.
Işık nerede? Ay, ay burası çok kötü kokuyor. Burası bildiğiniz bok kokuyor arkadaşlar. Yalan söyleyemeyeceğim. Girmek hiç istemiyorum.
Bokokay.
Ay, burada maskemi takacağım çünkü burada
Aleykümselam, hoş geldin. Oha. Prime'la abone olmuşsun. Daha chat'e bile yazmamışsın lan.
konuşamam bu şekilde. Bekleyin. Maskemi taktım şu anda. Buraya gezmeye çok daha hazırım. Zaten çok da gezilecek bir alan yok. Böyle 2 metrekare falan. Öf ama bu ne ya? Burada cinayet yani burada bildiğiniz çok fena bir şeyler yapılmış.
Kusacağım.
Çok kötü arkadaşlar. Gerçekten zor duruyorum şu anda bu alanda. Aha. Niye burada böyle tavan kullanıyorlar? Tavan oynuyor abi. Adana'da demek ki tavanlar bu şekilde oynak. Arkadaşlar banyo gerçekten berbat kokuyor. Burada daha fazla kalmak istemiyorum. İğrenç bir kokusu
Ben o kokuyu anladım kanka. Sifona basması lazım. Gider kokuyor muhtemelen.
var. Yine bu banyoyu kullanır mısın Meryem derseniz asla. Hatta sevdiğim birisinin de kullanmasına asla göz yummam. Yine evin muhtelif yerlerinde böyle tuvalet kağıtları var.
Aman yanlışlıkla elinizi bir yere atmayın. Her şey dökülebilir, kırılabilir. Aha bak yanlışlıkla attım, gene bir şey gördüm. Burayı da parçalamışlar. Yani şurayı da size göstermemiştim. Şurası da yine bir sinir harbinde mi ne olmuş, biri soymuş burayı. Ya ne tür manyaklar kalıyor bu odalarda ben anlamıyorum. Oraya yumruk atıyor, duvarları yoluyor.
Tesisatlar tuvalette olduğu için asma tavan Adana'da. Anladım.
Vallahi buraların işletmecilerine de Allah sabır versin. Benim gibi değil ki buraya her gelen. Benim gibi temiz insanlar geliyor olsa onlar da yapar bir şeyler ama tabii onlar da buraları bir en azından dezenfekte edebilirdi. Şimdi arkadaşlar bir evimiz bizi yalan ettiği için gidemediğimiz için yeni bir günlük kiralık ilanı buldum. Onun ev sahibini arayacağım. Bu şu ana kadar gitmiş olduğumuz evlerden birazcık daha farklı. Çok daha lüks kalıyor. Eğer tabii ki doğruysa fotoğraflar. Şimdi size ilandaki fotoğrafları da göstereceğim. Şimdi arıyorum ve rezervasyon yapmak.
Evet, ne zaman lazım?
Günlük kiralık lüks daire ilanınız var Adana'da da. Bir saate gelmek istiyoruz ya müsaitse.
Şu an apart şekilli yerimiz var. Seçenekler var elimizde, bakabilirsiniz.
Ev şeklinde yok mu en azından fotoğraftaki eve benzeyen?
Maalesef. İlandakiler zaten apart daireler.
O zaman elinizdeki odaların bana fotoğrafını atabilir misiniz bir saat sonra?
Hanımefendi 40 tane daire var. Ben hangisini atacağım?
En çok önerdiğinizi. <laughs>
Yani ilandakini koyduysak mutlaka önerdiğimizdir.
Tamam, o zaman bana konumunu atın. Bir saat sonra biz gelmek istiyoruz.
WhatsApp'tan konum yazın bana. Otomatik konum gelir size. Tamam.
Bir de fiyat bilgisi almak istiyorum ya.
Günlük 120 TL.
Tamamdır, tamam. Ben şimdi size yazıyorum.
Tabii.
İyi günler. Şimdi arkadaşlar yavaştan yavaştan evimize doğru gidiyoruz. Bir kafe adresi atmış bize ev sahibi. Büyük ihtimalle onun üst katında falan gideceğimiz yer. Bakalım şurası mı? Burada bir kafe var çünkü. Aynen galiba burası. Alo, şimdi bize attığınız adrese geldik biz.
Aynen oradan içeri girip birinci kattayız.
Tamamdır. Güle güle. Son evimizde işletme bana iki tane uygun odaları olduğunu ve ikisine de bakıp dilediğimi tutabileceğimizi söyledi. Bu tabii ki güzel bir davranıştı. Ben hızlıca iki odaya da baktım ve daha çok beğendiğim odayı incelemeye başladım. Arkadaşlar Adana'daki 3. günlük kiralık evimizdeyiz. Yine eldivenlerimi giydim ve sizlerle birlikte evimizi gezmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi evde bulunan her parça birbiriyle acayip uyumsuz.
Niye gerilim müziği var amına koyayım ya?
Büyük ihtimalle spotçulara gitmişler ve mobilyaları bir araya getirmişler. Ben bugün gittiğim evlerde hep bunu gördüm. Bu arada burası 1+0 bir daire. Hep böyle 1+1 dairelere gittik bugün ama burası birazcık daha otel odası gibi tasarlanmış. Şu sehpaya bakar mısınız? İnovasyon ya bu nedir? Bunu neyden yapmışlar? Üzerinde yine birileri tabii ki soymuş. Böyle yerlerde zaten mobilyalar hiçbir zaman sağlam kalmıyor. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Bu ne şimdi?
Üzerinde koltuğumuzun kocaman bir leke var. Aynı zamanda yanmış gibi gözüküyor. Tabii ki yani olmazsa olmazı sigara izmaritleriyle mobilyaları yakmışlar. Bir bakayım şunun altı açılıyor mu? Açılıyor. Ne çıkacak altından? Aa, çekirdek kabuğu mu onlar? Bakar mısın? <laughs> Çekyatın altından çekirdek çıktı.
Iy, çok kötü.
İstanbul'da da duvarın içinden badem çıkmıştı. Günlük kiralık evler size böyle minik minik sürprizler yapabiliyor. Kah çekyatın altından çekirdek çıkması olsun. Kah duvarın içinden badem çıkması olsun.
Kör sata 100 bit.
Değişik yerlerden kuru yemişler çıkabiliyor arkadaşlar.
Teşekkür ederim kanka.
Şimdi yatağımıza doğru ilerleyelim. Yatağımızın üzerinde bu sefer bakın havlular katlanıp koyulmuş. Bir şekil yapılmaya çalışılmamış. Biz buyuz arkadaş denmiş. Bakalım havlularımız temiz mi? Kesinlikle temiz değil bunlar arkadaşlar. Şimdi yırtılmış hatta nevresi. Bir bakalım içerisine. Ay arkadaşlar yastık. Ay ay. Çok bet.
Çok kötü kanka.
Şimdi çarşafı açacağım ben.
Kusacağım amına.
Tırsa tırsa açacağım. Sarı sarı. Ay. Ay bu ne lan? Ay, çok kötü.
Çok kötü. Ananı atanı sikeyim ya.
Yatağa bakar mısınız?
Abo.
O kadar eski ki. Yine üzerinde tabii ki lekeler var. Çünkü bir yatak koruyucu dahi kullanmamışlar. Yani burada yatmak isteyen varsa buyurun yatsın ama ben almayayım.
Ananı atanı sikeyim ya.
Yine saçlar var, gel. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bizden önce çok uzun saçlı bir kız kalmış burada. Böyle otel odalarında kaldığınızda sizden önce kalan kişinin izini görmek istemiyorsunuz. Yani bunları lütfen temizleyin. İğrenç. Şimdi banyoya doğru ilerleyelim. Gelin. Gelin içeriye girelim. İçerisi zaten çok küçük ama en azından yoğun bir koku yok arkadaşlar. Bu bir artıdır. Çünkü neler gördü bu gözler. Burası açılmıyor arkadaşlar. Burayı açmaya çalışırsam büyük ihtimal elimde kalacak. Çünkü şurası kırılmış gibi hafif. Allah tuvalet tabii ki bizden önce temizlenmemiş. Yine sağında solunda lekeler görüyorum. Gördüğünüz gibi tuvaletin üzerinde kıl var. Lavabomuz çalışıyor mu diye ona bakmak istiyorum. Lavabonun üzeri de yani pas dolu. Çalışıyor. Lavabo çalışıyor. Bozuk değil, kırık değil. Şimdi mutfak bölümüne doğru ilerliyoruz. Tezgahın üzeri temiz, boş, sakin bir tezgah bizi karşıladı.
Göt kılı mı?
Yine burada büyük ihtimal ellerini silmek için kullandıkları bir tuvalet kağıdı var. Bakıyorum neler var.
Göt kılı o bir şey olmaz yazıyorlar amına.
Allah Allah! Yine tuz çıktı. <laughs> Minik tuzluk bırakıyorlar arkadaşlar. Buralara bakmadık. Burası boş. Aa, o ne lan? Çorap var. Çorap değil mi o? Ve böyle hani ayaktan çıkarıldığı haliyle orada duruyor. Birisi çoraplarını çıkarıp oraya atmış ya da biz gelmeden önce onları oraya attılar. Ay iğrenç ya. Son evimizde arkadaşlar bu şekildeydi.
Çok kötü kanka.
Yatak haricinde ve koltuklar haricinde çok kötü bir şeyle karşılaşmadık bence. Her yer çok fazla pis olduğu için bu konu hakkında çok fazla konuşmak bile istemiyorum. Artık final yorumlarımı videonun sonunda sizlerle birlikte yapacağım.
Adana'da kalmış olduğum bütün işletmeler benden HES kodu, TC kimlik numarası ve telefon numarası istedi. Biliyorsunuz İstanbul'da hiç böyle bir şey olmamıştı. İstanbul'da bu iş sanki biraz daha kayıt dışı ilerleyen bir iş gibiydi. Rezidanslara gizlice girme tarzı olaylar oluyordu. Adana'da ise hep apart tarzı işletmeler günlük kiralık daire hizmeti veriyordu.
Allah sikeyim, bu nasıl bir yatak ya?
Bu bakımdan Adana'daki evlerin İstanbul'dakilerden çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki uygun fiyatlarla kısa süreli kiralanan yerler olduğu için hiçbirisinden 5 yıldızlı bir otel konforu beklemiyorum. Fakat birazcık da olsa bence hijyene dikkat edebilirler. Böylelikle hem kalan insanlar çok daha mutlu olur hem de işletme sahipleri. Evet arkadaşlar, umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Eğer bu video
Abi sikeyim ya. Modum düştü amına koyayım evi görünce. Yemin ediyorum kanka, o yatakları görünce falan midem kalktı amına koyayım.